Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber 7. sınıf matematik dersinden yüzdeler konusunu işleyeceğiz. Hazırsanız hemen başlayalım. İlk olarak yüzde sembolüne bir bakalım. Yüzde sembolü bir bütünün 100 eşit parçaya ayrıldığını gösterir ve yüzde şeklinde okunur. İşte yüzde sembolünün yanına 12 koyduğumuzda %12, 25 koyduğumuzda %25 şeklinde okuyabiliriz. Paydası 100 olan kesirleri ancak yüzde sembolüyle yazabiliriz. Örneğin işte 12 bölü 100 kesrini yüzde sembolüyle gösterdiğimizde yüzde sembolünü yazıyoruz. Daha sonra da payda olan payda bulunan sayıyı yazıyoruz yüzde sembolünün yanına. Eğer paydamız 100 değilse önce paydası 100 olacak şekilde genişletiyoruz sayımızı. Yani bakıyoruz 4'ü nasıl 100 yapabiliriz diye 25 ile genişletmek oluyor. 25 ile genişlettiğimizde 4 ile 25 çarpıyoruz 100, 3 ile 25 çarpıyoruz 75 oluyor. Yani bunu da %75 şeklinde gösteriyoruz. Şimdi birkaç örnek yapalım. %75 demiş burada. %75'i kesir şeklinde, rasyonel sayı şeklinde gösteriyoruz. %75. 75'i paya yazıyoruz. Zaten payda da 100 oluyor. Bakıyoruz bunu sadeleştirebiliriz. 100'ü 25 ile sadeleştiriyorum. 4 kaldı. 75'i de 25 ile sadeleştiriyorum. 3 kaldı. Yani 3 bölü 4 oluyor cevabım. %50 demiş. %50 derken 50'yi paya yazıyoruz. Payda da zaten 100 oluyor. Şimdi öncelikle bir sıfırları gönderiyoruz. Daha sonra 5 bölü 10'u da 5 ile sadeleştiriyoruz. 5'i 5'e böldüm 1. 10'u da 5'e böldüm 2 oluyor. %120 demiş. 120'yi paya yazıyoruz. Sakın böyle görünce %120 deyince biraz kafamız karışmasın. Yine aynı mantıkla yapıyoruz. 120 bölü 100 diye diyoruz. Öncelikle şimdi sadeleştirme yaparken öncelikle sıfırları bir siliyoruz. 12 bölü 10 kaldı. İki tarafı da yani payı ve paydayı da 2 ile sadeleştirdiğimizde 6 bölü 5 oluyor. Yani 12'yi 2'ye bölüyorum 6. 10'u 2'ye bölüyorum 5 oldu. %2 demiş. %2 olduğunda da 2 yine paya, 100'ü de paydaya yazıyorum.
Ve 2 ile sadeleştiriyorum. 2'yi 2'ye böldüğümde 1, 100'ü 2'ye böldüğümde ise 50 kalıyor. Yani 1 bölü 50 oluyormuş. Şimdi bir sayının belirtilen yüzdesini bulmaya bakalım. Bir sayının eğer belirtilen yüzde kadarını bulmak istersek sayıyı yüzde ile çarparız. Yani belirtilen yüzde ile çarparız. Örneğin burada bir örnek vermiş. 200 sayısının %25'ini bulalım diyor. 200 sayısını önce yazıyoruz ve %25'i tabii ki kesir halinde yazıyoruz. 25 bölü 100. Çarpıyoruz şimdi. Öncelikle 25'i 25'e bölüyorum, 1 kalıyor. 100'ü de 25'e bölüyorum, 4 kalıyor. Şimdi çarpıyoruz. 200 ile 1'i çarpıyoruz ve 4'e bölüyoruz. Şimdi 200 ile 1 çarptığımızda 200 kalıyor. 200'ü 4'e bölüyoruz. 50 oluyor cevabımız. Yani bu tip sorularda bu şekilde çözmemiz gerekecek. Şimdi örnek yapalım. 20 sayısının %25'i diyor. O zaman 20 ile 25 bölü 100'ü çarpıyoruz. Zaten 25 bölü 100 %25 oluyor. Çarptığımızda öncelikle sıfırları sadeleştiriyoruz. Daha sonra da 25'i 5'e bölüyorum. 5 kaldı. 10'u da 5'e bölüyorum. 2 kaldı. İkiler çapraz gider. 5 kalıyor. Yani ilk sorum 5 ile eşleşti. İkinci soruya bakalım. 160 sayısının %15'i dediğinde 15 bölü 100 ile çarpıyoruz. Öncelikle sıfırları sadeleştiriyoruz ve daha sonra 15'i 5'e böldüğümde 3 kalıyor. 10'u 5'e böldüğümde 2 kalıyor. 16'yı önce 2'ye bölüyorum. 8. 2'yi 2'ye bölüyorum. 1. 3 kere 8 24 oldu. 24 bölü 1'den de 24 cevabı geliyor. O zaman ikinci sorumuzun da cevabı 24 oluyormuş. Üçüncü soruya bakalım. 32 sayısının %4'ü. 32 ile o zaman 4 bölü 100'ü çarpıyoruz. 4'ü 4'e böldüm 1. 100'ü de 4'e böldüm 25. Şimdi 32 ile 1 çarpıyorum. 32 bölü 25 oluyor. Bakıyorum şıklarda bir kesirli sayı yok. Yani kesir yok. O zaman ben bunu ondalık gösterime çevirmeyi deniyorum.
4 ile genişletmeyi karar verdim. Paydamı 100 yapmam gerekiyor çünkü yani 10, 100 veya 1000 yapmam gerekiyor. Ben 100 yapabileceğimi gördüm ve 4 ile genişletiyorum. 4 kere 25 100. 4 kere 32 de 128 oluyor. Şimdi burada ondalık gösterimi bulabilmemiz için sıfırı kaydırabiliriz. 2 tane sıfır var. Virgülü kaydırıyoruz. 1, 2. O zaman 1,28 yani 1 tam %28 oluyor. O zaman üçüncü sorumuzda 1 tam %28 ile eşleşmiş oluyor. %25'i 18 olan sayı diyor bu sefer. Burada tersten sormuş. Yani bir sayının, buna x diyebiliriz. %25'i 18 çıkmış. Yani x'i, yani bir sayıyı 25 bölü 100 ile çarpmışız ve 18 çıkmış sonuç. Bize x'i soruyor. O zaman öncelikle bir sadeleştirme yapıyoruz. 25'i 25'e bölüyorum 1. 100'ü 25'e bölüyorum 4. Şimdi biz bu 4'ü karşıya çarpma olarak gönderiyoruz. Bunu aslında şöyle anlayabilirsiniz. İki tarafı da 4'e bölüyoruz da denebilir. Hani eşitliğin her iki tarafını 4'e aynı sayıyı bölüp aynı sayıyla çarpabiliyorduk ya. Şimdi iki tarafı 4 ile çarpıyoruz diyeceğiz bu sefer. Çarptığımızda zaten buradaki paydaki 4 gidiyor bu taraftan. Bu 4 gidiyor. Bu tarafa da çarpı 4 eklenmiş oluyor. O zaman x eşittir 18 çarpı 4'ten 72 oluyor. Yani dördüncü sorumuzun da cevabı 72'ymiş. Son sorumuza bakalım. Zaten cevabımız çıktı ama biz yine de çözelim. Nasıl çözüldüğünü öğrenelim. %35'i 140 olan sayıyı soruyor. Bir sayıyı, yani x diyelim buna, 35 bölü 100 ile çarpmışız. Ve sonuç 140 gelmiş. 140. Şimdi bunu bulabilmemiz için 35'i 5'e bölüyorum 7. 100'ü 5'e bölüyorum 20 kaldı. Daha sadeleştiremediğim için iki tarafı da yine 20 ile çarpıyorum. Buradaki 20 gidiyor. Buraya da çarpı 20 ekleniyor. O zaman 7x eşittir 140 çarpı 20. Ben bunu şimdi çarpmama gerek yok. Çünkü zaten şimdi yine sadeleştireceğim. 7'ye bölüyorum iki tarafı. X'i yalnız bırakabilmem için. Şimdi 140'ı 7'ye bölebilirim. 20 kaldı. 7 de gitti. O zaman x eşittir 20 çarpı 20'den 400 oluyor. Yani son sorumuzun cevabı da 400'müş.
Şimdi bir sayının yüzdesini tahmin etmeye bakalım. Bir çokluğun belirli bir yüzdesini tahmin edebilmek için sayıyı veya yüzdeyi kolay işlem yapabileceğimiz bir sayıya yuvarlarız. İşte örneğin 117 sayısının %32'nin kaç olduğunu tahmin edelim diyor. Bunun için öncelikle 117 çarpı 32 bölü 100'ü yazıyoruz. Daha sonra 117'yi en yakın onluğa yuvarlıyoruz. 120. 32'yi de en yakın onluğa yuvarlıyoruz. 30 bölü 100. Şimdi rahat rahat işlem yapabiliriz. Öncelikle 30 ile 100'ün bir sıfırı siliniyor. Daha sonra da 120 ile 10'un bir sıfırı siliniyor. Şimdi çarpıyoruz. 12 ile 3'ü çarpıyoruz. 36 bölü 1. 36 bölü 1'den de cevap 36 oluyor. Şimdi örnekler yapalım. 120'nin %24'ünün kaç olduğunu tahmin edelim diyor. Şimdi 120'yi öncelikle bir 120 çarpı 120 çarpı 24 bölü 100'ü bir yazalım. Daha sonra yuvarlayacağız. Daha sonra 120'yi zaten en yakın onluğa yuvarladığımızda yine 120 oluyor. Çarpı 24'ü yuvarladığımızda en yakın onluğa 20 oluyor. 20 bölü 100 yani oluyor. Şimdi çarpma yaparken önce sıfırlar sadeleşiyor. 20 ile 100'ün bir sıfıra gitti. 120 ile de 10'un bir sıfıra gitti. 12 ile 2'yi çarpıyoruz. Ve 24 oluyor. 24 bölü 1. 24 bölü 1'den de zaten payda 1 olduğunda bir anlam olmuyordu. 24 oluyor cevabımız. 135'in %18'inin kaç olduğunu tahmin edelim diyor yine. 135'i yazıyoruz. 135 çarpı 18 bölü 100 eşittir. Yani eşittir demeyelim. Şöyle ok gösterelim. Şimdi 135'e en yakın onluğa yuvarladığımızda 140 çarpı 18'e en yakın onluğa yuvarladığımızda 20 bölü 100. Şimdi yine aynı mantık. 20'nin sıfırı ile 100'ün sıfırı gitti. 140'ın sıfırı ile de 10'un sıfırı gidiyor. 14 ile 2 çarpıyoruz. 28 bölü 1 8 oluyor.
Şimdi aslında biz yüzde hesapları yaparken doğru orantı yöntemini de kullanabiliriz. Yani bir örnek üzerinden anlatalım. 32 sayısı %60 sayısının yüzde kaçıdır diyor. Yani 160 sayısı, yani 160'ta 32 ise yüzde kaçtır diyoruz. Bu kaç olan, yani bilmediğimiz sayıda x diyoruz. Bakıyoruz burada doğru orantı var diyoruz. Ve çapraz çarpım yapıyoruz. 160x eşittir 100 çarpı 32'den yani 3200. İki tarafı da 160'a böldüğümüzde x 20 oluyor. Buna göre yani 32 sayısı 160 sayısının %20'sine eşittir diyebiliriz. Evet arkadaşlar, konumuzu 3 soruyla pekiştireceğiz. İlk sorumuz geldi. %30'u 270 olan sayının %20'si kaçtır diyor. Yani bir sayı varmış. Bunu 30 bölü 100 ile çarpmışız. Ve 270 çıkmış. 270. Şimdi bakıyoruz. Öncelikle sıfırlar gider. Daha sonra bu 10'u az önce söylemiştik zaten. Karşıya çarpma olarak gönderiyoruz. Ve 3x, 3 ile x'i çarptık. 3x eşittir. 10'u karşıya gönderdik. 2700 oldu. 3'e bölüyoruz iki tarafı da. 3'ler gider. X eşittir. 2700'ü de 3'e böldüğümüzde 9000 kalıyor. Pardon, 900 kalıyor. 9000, 900 kalıyor burası, pardon. Şimdi o zaman x eşittir 900 diyoruz. Ama soru bitmedi. Bize bu sayının %20'sini soruyor. O zaman 900 çarpı diyoruz. 20 bölü 100. Şimdi öncelikle sadeleştirme var. Sıfırları 20 ile 100'ün bir sıfırı gitti. 900 ile de 10'un bir sıfırı gidiyor. Eşittir. 90 çarpı 2 180 bölü 1'den 180 olmuş oluyor. Yani cevabımız Ceyhan. İkinci sorumuzu yapalım.
Bakkal Rıza Bey 300 kilogram pirincin %0,6'sını satmıştır. Buna göre Rıza Bey kaç kilogram pirinç satmıştır diyor. Burada bakıyoruz, 300 kilogram pirincin %0,6'sını yani %0 tam onda 6'sını satmış. Bunu kafanız karışabilir aslında 0,6 nasıl yapacağız diye. Aynı mantık aslında 300 ile 0,6 bölü 100'ü çarpıyoruz. Bunu öncelikle çarpabilmemiz için, yani işlem yapabilmemiz için bunu virgülden kurtarmamız gerekiyor. Bunun için virgülü sağa kaydırıyoruz. Yani 10 ile çarpıyoruz. O zaman buraya da 1 0 ekliyoruz. Şimdi yeni sayımız 300 çarpı 6 bölü 1000 oldu. Şimdi 300'ün 2 0 ile 10 ay pardon 1000'in 2 sıfırı gider. Şu şekilde yapalım. 1000'in 2 sıfırı gider ve 3 çarpı 6 18 bölü 10'dan da 18 bölü 10 geliyor tabii ki. Eşittir. Bunu sadeleştirebiliriz. Ya da bakıyoruz şıklarda kesirli bir sayı olmadığı için biz bunu ondalık gösterime çevirmemiz gerekiyor. O zaman virgül kaydırma yapıyoruz. Bir sıfır olduğu için bir virgül kaydırıyoruz. Yani 1,8 1 tam onda 8 yani oluyor. Cevabımız Adana olmuş oluyor. Şimdi son sorumuzu yapalım. 22 sayısı 88 sayısının yüzde kaçıdır? Yani 88'de 22 ise diyoruz, yüzde kaçtır? Burada doğru orantı var. Şimdi o zaman çapraz çarpım yapabiliriz. 88x eşittir 122 çarpı 100. Bunu çarpmama gerek yok. Zaten 88'e böleceğiz. 88. Bu 88'ler gider. Burada iki tarafı 22'ye bölüyorum. 22 gitti. Burada 4 kaldı. 100'ü de 4'e bölüyorum. 25. 4'ü 4'e bölüyorum. 1 kaldı. O zaman x eşittir 25 oluyor. Yani 22 sayısı 88 sayısının %25'ine eşitmiş. Cevabımız Bursa oluyor. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimiz bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve veda sorusunu cevaplayıp yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın.